dokuz zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tığ üstü alıyoruz. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. bir. Tekrar batıyorum. iki. Tekrar üç, dört ve beş. Şurayı güzel sıktıralım. beş tane trabzan yaptım. bir, iki, üç tane yapıyorum. Bir atlıyorum, şuraya batıyorum. İkili trabzan. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir atlıyorum ve şuraya batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada arttırma yapacağım. Bir tane daha aynı deliğe battım. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim ve dönüyorum. Araya battım. Tepeye battım. Hep ikili trabzan. Araya batıyorum. Tepeye batıyorum. Araya batıyorum. Ve bir tane şu tepeye batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane atladım. İkinciye ikili trabzan. Bir zincir çektim. Bir tane atladım. Bir zincir çektim. Bir tane atladım ve zincirin tepesine batıyorum. Burada yine bir arttırma yapacağım. Bir zincir çektim. Aynı deliğe tekrar batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Dönüyorum. Hep bol yapıyorum yalnız. Tekrar araya bir trabzan, tepeye bir trabzan, araya, tepeye, araya, tepeye, araya ve zincir tepesine. Tekrar üç zincir, bir, iki, üç zincir çektim. Dönüyorum. Bir tane atladım. Yine batıyorum. Bir zincir çektim, bir atladım, battım. Bir zincir çekiyorum. Bir atladım, bir battım.
Bir zincir çekiyorum, bir atladım, tepeye batıyorum. Ve şöyle tekli almayayım, ikili alayım. Buraya bir arttırma daha yapacağım. Şöyle tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar araya battım. Tepeye battım. Araya battım. Tepeye battım. Araya battım. Tepe, ara, tepe, ara, zincirin tepesi. Tekrar üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç zincir döndüm. Bir tane atladım, tepeye battım. Şey, e, öbürüne battım. Bir zincir çektim, bir atladım. Bir zincir çektim, bir atladım. Bir zincir çektim, bir atladım. Bir zincir çektim, zincirin tepesine battım. Bir, iki, bir zincir çektim, yine arttırma yaptım burada. bir, iki, üç zincir, ara, tepe, ara, tepe, ara, tepe, ara, tepe, ara, tepe, ara, tekrar tepe. bir, iki, üç zincir döndürüyorum. Bir tane daha arttırma yapalım. Delik bölgesindeyim şimdi, unuttum. Bir zincir çektim, bir atladım.
Bir zincir, bir zincir, bir zincir, bir zincir. Yine tepedeyiz. Ay, kaç bir şey. Bir zincir çektim, arttırma yapacağım. bir, iki, üç. Şimdi sıra sonuna kadar gidelim. Sonra tekrar görüşeceğiz. Sıra sonuna geldim. Şimdi tekrar kafes yapacağız. Şimdi burayı da göstermeme gerek yok. Burada bir tane daha arttırma yapalım. Tekrar buraya başa döndüğümüzde gene görüşelim. Aynı kafesi yapıyoruz. Sonda gene arttırma yapıyoruz ve tekrar dolgu olarak geriye döndüğümüzde görüşeceğiz. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi aynı işlemi bu şekilde devam ettireceğiz. Bu genişliğimiz bu olacak. Siz isterseniz daha kalın yapmak isterseniz daha fazla arttırırsınız. Benim için bu yeterli. Bunu bir metre boyunca uzatalım. bir metre sonra tekrar görüşeceğiz. Yani şu, şuradan itibaren bir metre olsun. Şu, şunu hesaba katmıyoruz. Buradan itibaren bir metre uzatalım. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Şimdi ben bir metre ördüm burayı. Şu mesafeyi şöyle şöyle çekeyim, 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 çekeyim. Şimdi şu deliklerin olduğu yere doğru geldim. Şöyle şuradan da bir ışık açayım bakayım, belki daha faydalı olur. Evet. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta burada, şurada daraltma yapmıştık. Aynı şekilde bu tarafta gene buradan daraltma yapacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Deliklerdeyiz. Son iki tane delik yapmam gerekiyor şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Şuraya bir atlayıp bir batıyorduk ya, buraya battım. Bir yarım çektim. Bir daha bir atladım. Şu tepeden şöyle alayım. Tekrar yarım çektim. Şimdi ikisini birlikte böyle çektim. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Dönüyorum. Burayı aynı içine dolduruyorum.
Tekrar sıra başına kadar gideceğim. Hep elim bol yalnız. Ona dikkat edin lütfen. bir, iki, üç. Döndüm tekrar. Bir atlıyorum, bir batıyorum. Bir zincir. Bir atlıyorum, bir batıyorum. Bir zincir. Bir zincir. Şimdi iki karem kaldı. Gene buna yarım battım. Yani yarım ikili trabzan yarısını tekrar şunun tepesinden yine yarım ve ikisini bir arada çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı şekilde. Şimdi burada e, diğer uçta olduğu gibi ucu göstereyim. üç tane kalana kadar yapacağız. Şöyle üç tane delik, bir, iki, üç delik. Sonuncusunu da şunları yapıp yani iki, dört, altı tane trabzan olarak yaptığımızda bitmiş oluyor. Sonra bunlara geçeceğiz. Burayı tamamlayalım, tekrar görüşelim. Şimdi sıramı tamamladım ve burayı bu şekilde bıraktım. Burayı kesmiyoruz. Çünkü daha sonra şuraya bir sıra sık iğne geçeceğiz. Nedeni de şu, şuradaki ipleri içe saklamak için. Şimdi gelelim bu süsleri nasıl yaptığımıza. Şöyle tek tek hazırlıyorum ben bunları. Kesiyorum ve sonrasında buradan geçiriyoruz. Şimdi önce nasıl ördüğümüzü göstereyim. İpimizi kenara alalım şunları. Renkli ip olursa daha çok mutlu oluruz. <laughs> Çünkü kendini göstermesi gerekiyor. Şimdi öncelikle sihirli halka yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çek. Aa, pardon. Şimdi öncelikle sihirli halka yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Tığ üstü alıyorum. Gene ikili trabzan olarak. bir, iki, üç, dört ve beş. Tersini çeviriyorum ve ilkinin tepesine batıyorum, çekiyorum. Şuradaki sihirli halkamız vardı ya, onun da ipini çekiyorum. Burası böyle bir topik oluyor. Şimdi bunu şunun içine atalım. Zincir çekeceğiz şimdi. Bir, bunu sıkı çekelim. Sonrasında bu ipi saklamaya çalışacağız. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir de ben sakladım. Şuradan kesiyorum fazlalığını. Şimdi altı tane çekmiştim. otuza kadar gidiyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bakın çok sıkı çekmiyorum. Yani tığın ucunun kalınlığında çekiyorum. Buradan kestim. Buradaki ilmek böyle kalsın. Şimdi benim ipim renk geçişli olduğu için öncelikle sıradaki ipi şunu yapmıştım. Şimdi bunu göstereyim. Şimdi dikkat etmemiz gereken şunların hepsi aynı olsun istiyorum ben. Yani bu demek oluyor ki bunu alttan geçireceğim. Şu deliklerden geçireceğiz. Ben elimle geçirebiliyorum. Tığya gerek yok. Şöyle alt üst alt üst geçiriyoruz. İsterseniz tığla da yapabilirsiniz. İsterseniz bu işi e, bir delik atlayıp, yani bir yapıp bir boş, bir yapıp bir boş da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi isteğinize kalmış bir şey. Ben renkli olmasını istiyorum. Şimdi ipi geçirdim buradan. Şurası altta. Şuraya bunu bir sık iğneyle sabitliyorum ve burayı sıktırıyorum. Bunu demiştim ya, hani burada bir sıra sık iğne geçeceğiz diye siyah iple. Bunu geçerken bunları hepsini sıkıştırmış olacağız, kaybetmiş olacağız. Hiçbir şey gözükmeyecek. Ve burası da böyle rengarenk pomponlar. Bu şekilde. Benimki renk geçişi olduğu için böyle renk renk geçecek. Siz de artık daha nasıl isterseniz, nasıl uygun yaparsınız. Şuraya geçirmeyi düşünmüyorum. Burayı bir tane boş bıraktım. Çok ucundan sallanmasın diye. Ya da belki de geçiririm, bilmiyorum. Böyle mesela devam ediyoruz. Hepsini dolduracağım ben. Son bittiğinde tekrar görüşürüz. Kolay gelsin.
Şimdi ben e, süslerimi taktım. Hepsi bitti. Şöyle iplerden böyle parça parça çıkardım ben. Çünkü renk geçişleri çok uzun sürüyordu. Ee, daha sonra bunun şapkasını da yaparız inşallah birlikte. Onun üstüne pompon olarak kullanırım. Yani o ipleri ziyan etmeyeceğim. Şimdi burada ipimiz kalmıştı. Bunu koparmamıştık. Şimdi şöyle yapalım. Ee, sıktırmadan tabii ki. Bu çok önemli. Şöyle iplerimizi kaybetmek istiyorum ben. Rastgele batıyorum. Mesela bu araya iki tane batayım. İki tane battım. Buraya bir tane batayım. Şöyle şuraya da bir tane batayım. Şimdi bu ilkinin ipi olduğu için mesela bunu keseyim de artık. Bunu kestim. Şimdi şunun ipine bakıyorum. Şuradaymış. Şöyle alayım. Bunun ipini de aldım. Böyle bir şeyi yok, e, kuralı yok. Sadece ipleri saklamak istiyorum ben. Sadece bu kenara bu şekilde yapalım. Mesela buraya üç batayım sanki. iki sıktıracak gibi. Sıktırmadan bunu yaptım. Ve şunu da yaptığımda şu arkadakini gene keseceğim. Bu bunun ipi. Böyle sıra sıra giderek şimdi bunu da çıkardım. Tekrar bu ipi devam ettiriyorum şimdi. Bunu da böyle yürütelim. Sıra başına kadar bütün etrafı dönmeyeceğiz. Sadece şu sıranın sonuna kadar, şöyle şu uça kadar yapalım ve ondan sonra bitirelim. İplerimizi temizleyelim. Şu ipleri bırakmıştım. Bunları temizleyelim. Fazlalıklarımızı keselim. Tekrar görüşelim. Şalımız bitti. Son sırasına yaptım. İplikler arkada saklandı. İplerimi temizledim uçlardaki. Böyle bir e, boyunluk mu deriz, şal mı deriz, atkı mı deriz bilemeyeceğim artık ama bunu istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. İsterseniz daha geniş yaparsınız, isterseniz daha uzun yaparsınız. Nasıl arzu ederseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Hepinizin ellerine sağlık. Kolay gelsin.